Merhaba arkadaşlar. Gün geçmesin ki Umut'un yeni bir sürprizi ve zorlu bir göreviyle karşılaşmayayım. Bana tarihin en önemli hadiselerini 5 dakikada anlatma görevi verdi bu sefer de. Umarım vakit olarak haddimi aşmam. Bu konseptte de ilk konu olarak 1. Dünya Savaşı'nı başlatan olayı vermiş. Az çok tarih kitaplarından okumuşsunuzdur ama kısaca şöyle diyebiliriz bu olay nedir dediğimizde. Avusturya Macaristan tahtının varisi olan Avusturya Arşidükü Franz Ferdinand ve karısı talihsiz Sophie'nin 28 Haziran 1914'te Bosnalı bir talebe olan Gavrilo Princip tarafından Saraybosna'da yakın mesafeden silahla vurularak öldürülmesidir. Peki anlatılmayan kısımları nedir tarih derslerinde? Biraz belki o ayrıntılara değinmiş olabiliriz. Hoşunuza gideceğini ümit ediyorum. Franz Ferdinand aslında Avusturya Macaristan İmparatoru Franz Joseph'in oğlu değildir arkadaşlar. Yeğenidir. Evlendiği karısı da belirsiz bir asaleti olduğu için aile tarafından aslına bakarsanız dışlanmıştır. Onun için talihsiz Sophie dedim. Hatta imparator kendisi bile sonradan tahtının varisi olacak olan yeğeninin düğününe bu gerekçeyle katılmamıştır. Hatta bununla da kalmıyorlar. Kadına türlü eza ve cefalarda bulunuyor Hofburg İmparatorluk Sarayı'ndakiler. Kadını mesela refakatçisi olmadan protokol gereği en son girecek konuma getiriyorlar yemeklere falan. Yine protokol bahane ediliyor. Kocasından en uzak noktaya oturtuluyor masalarda, yemek masalarında. Dolayısıyla böyle yapabildikleri bütün hakareti yapmışlar zavallı kadıncağıza. Hatta çocuklarının veliaht olamayacağına dair bilgi de kendisine evlendikleri gün veriliyor. Aslında böyle durumlarda kraliyet ailelerinde varis olan kişinin tahttan uzaklaştırılması ya da taht hakkı elinden alınması çok yaygın bir şeydir. Ama neyse ki Ferdinand'a öyle yapmıyorlar. Ordu Genel Müfettişi olarak da görevini devam ettiriyor. Bu görev başlığı altında Haziran 1914'te Bosna Hersek'teki bir dizi askeri tatbikata katılmak için ülkeye geliyor. Bosna Hersek o dönem içerisinde tartışmaların merkezinde olan bir ülke. Sırbistan'ın itirazına rağmen Osmanlı oradan ayrıldıktan sonra oradaki boşluğu doldurmak için Avusturya Macaristan tarafından ilhak edilmiş. Sırplar iyice diş bilemişler Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na ve içeride mevcut olabilecek her türlü ayaklanmayı da isyanı da örgütlüyorlar bu dönem içerisinde ya da destekliyorlar. Ferdinand zeki birisi aslına bakarsanız. Hiçbir Avusturyalı Sırpları sevmez. Ama buna rağmen Arşidük diyor ki bu ilhak haksızdır. Bunu yaparak başımıza dert alıyoruz. Çünkü burası nüfus olarak da karmaşık bir bölge. Ne kadar itirazda bulunduysa da o dönemin Hofburg Sarayı bunu pek dikkate almıyor. İlhak dediğimiz tabii bir ülkeyi kendi topraklarına katma bildiğiniz gibi. O dönem Bosna Hersek'in nüfusu da hakikaten söylediği gibi çok karmaşık. %40'ı Sırp, %30'u Müslüman, %20'si de Hırvat diyebileceğimiz bir nüfus, popülasyon var orada. Ciddi bir çeşitlilik ama halkın büyük bir kısmının Sırbistan ile birleşip Güney Slav ülkesini yani Yugoslavya'yı kurmak gibi bir hayal de var. Özellikle Sırpların ve Boşnakların bununla alakalı olarak, bu hayalleriyle alakalı olarak ciddi çalıştıklarını görüyoruz. Arşidük'ün ziyaretini öğrenen bir grup var. Aslına bakarsanız fakir çocuklarından oluşan Ve talebelerden oluşan genç Boşnaklar grubu Arşidük'ün ziyaretini öğrenince hadi şu adamı öldürelim, böylece bağımsızlığımızı kazanalım diye yola çıkıyorlar. Bu dönemde Sırbistan'da bir yeraltı örgütü var. Muhtemelen Sırp gizli polisi veya Sırp ordusu tarafından da desteklenen bir grup Kara El. Bunlarla irtibata geçiyorlar. Birkaç genç bunlar. Aslına bakarsanız 6 tane ama 3 ismin öne çıktığını söyleyebiliriz. Bunların en başında Gavrilo Princip geliyor. Suikastı işleyen Grabez var, Čabrinović var. Bunlar Belgrad'a da gidiyorlar ve Kara El grubundakilerle görüşüyorlar. Onlardan 6 tane el bombası, 4 tane tabanca alıyorlar ve hazırlıklarını böylece başlatıyorlar. Ne kadar hayalperest olduklarını düşünün. Yani bağımsızlığı 6 tane el bombası ve 4 tabancayla sağlayacaklar. Bu dönemde Ferdinand ve Sophie'nin 23 Haziran'da Bosna Hersek'e doğru yola çıktığını görüyoruz. İstihbarat raporları daha önceden gelmiş, yaklaşan tehlikeyi haber veriyor ve diyorlar ki sizi öldürebilirler. Ama o dönemde bu tür tehditler ve istihbaratlar yaygın olduğu için Arşidük pek kulak asmıyor. Saraybosna'ya geliyorlar. Ferdinand askeri tatbikatlarına katılıyor. Eşi de bu arada okulları ve yetimhaneleri ziyaret ediyor. İşleri bitmiş, tam ayrılma zamanı gelmiş. Bir gün öncesinde dini liderleriyle bir yemek düzenleniyor ve onlarla beraber yemek yedikten sonra üstü açık bir arabayla da belediye binasında orada düzenlenmiş olan programa katılmak için yola çıkıyorlar. Ama burada problem şu, normalde olması gereken korumalar 6 kişi fakat bir tane koruma var. Diğerleri genelde yerel kolluk kuvvetindeki subayların refakatinde belediye binasına doğru harekete geçiyorlar. Güzergahı önceden Karael tarafından tespit edilmiş. Onu öğrenmiş genç Bosnalılar. Bunlardan Čabrinović Arşidük'ün hangi arabada olduğunu anladıktan sonra bomba fırlatıyor. Fakat arka tarafta katlanmış olan <laughs> tentenin üzerinden bomba sekiyor. Başka bir arabanın altına gidiyor. Zaman ayarlı. Bomba patlayınca iki subay yaralanıyor. Toplam 20 kişi yaralanmış olayda. Arşidük ve karısı herhangi bir yara almıyorlar. Čabrinović yine Karael'den aldığı siyanür haplarını yutuyor. Fakat hapların tarihi geçmiş. Öyle olunca ölemiyor. İşte orada komedi başlıyor. Bu sefer kusmaya başlıyor. Kendini öldürmek için nehre atlıyor. Ele geçmek istemiyor. Nehre atladığında nehir sıcaktan kurumuş ve halktan sağlam bir dayak yiyor. Ondan sonra da yakalanıyor. Tabii konvoy bundan sonra hızlı hareket ediyor, bir suikastin daha yaşanmaması için. Fakat Ferdinand bu yaşanan hadiseye rağmen kuru gürültüye pabuç bırakmak istemiyor. Allah'ın verdiği canı Allah'tan başka alacak yoktur nidalarıyla programına kaldığı yerden devam ediyor. Belediye binasına gidiyor. Belediye binasından da hastaneye geçmek istiyor. Burada yaralı subayları görmek istediğini söylüyor. Fakat uyarıyorlar. Diyorlar ki aman efendim hiç zamanı değil. Sizi öldürmek isteyebilirler. Kulak ardı ediyor bu sözleri de. Hastaneye giderken de bir kez daha suikast olmasın diye hızlı hareket etmeye çalışıyorlar. Konvoyun önündeki iki araba çok hızlı hareket ediyor. Yanlış yola giriyor. Arşidük'ün olduğu arabada doğru yoldan devam etmeye başlıyor. Bir anda genç Boşnakların önüne düşüyor. Bizim Gavrilo Princip'in hemen karşısına geliyorlar. Arabanın durduğu bir anda tabancasını çıkarıyor ve çok yakın mesafeden önce Arşidük'ü boynundan vuruyor. Daha sonra da bir el daha ateş ediyor. Burada da karısı Sophie'yi karnından vuruyor. Kurşun Arşidük'ün atardamarından birisini koparıyor. Ciddi kan kaybetmeye başlıyor. Son sözleri de Sophie, Sophie ölme, çocuklarımız için hayatta kal oluyor. Ama birkaç dakika içinde ikisinin de can verdiğini görüyoruz. Bu dönemde 19 yaşında Princip ve kendini de vurmaya çalışıyor fakat hemen Yakalıyorlar, elinden silahı alıyorlar ve o da ciddi bir dayak yiyor. Mahkeme sırasında da aslında niyetinin Arşidük'ün karısını vurmak değil, valiyi öldürmek olduğunu söylüyor. Prensesi yanlışlıkla vurduğunu dile getiriyor ama bu durumu değiştirmiyor tabii. Kanunlara göre 20 yaşının altında o dönemde, yani birkaç hafta küçük aslında 20 yaşından. Bundan dolayı kendisine ölüm cezası verilemiyor. 20 yıl hapse mahkum oluyor. <laughs> İşte görüyorsunuz yani dünyanın o döneme kadar gördüğü en büyük savaşa sebep oluyor ve karşılığında sadece 20 yıl ceza alıyor. Kanun böyle bir şeydir işte arkadaşlar. Haksız görseniz bile durumu mülkün temeli kabul edildiğinden kanun neyse orada da o uygulanıyor. O da daha fazla kalamayacak hapiste. 4 sene sonra hastalanacak ve dönemin kanseri diyebileceğimiz tüberkülozdan öldüğünü göreceğiz. Zavallı Sophie demiştim. Zavallı Sophie cenazede bile asaletinin eksikliğinin bedelini ödüyor. Taputu hem aşağıya koyuyorlar hem de kocasıyla aynı mezara gömmüyorlar kadıncağızı. Suikastin sonuçlarını çok iyi biliyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'nı başlatıyor ama nasıl başlıyor? Kısa bir şey anlatalım, sonra da bitirelim. Avusturya Macaristan Sırbistan'a karşı yaptırım için Almanya'nın desteğini arkasına alıyor. Ardından Sırbistan'a kabulü pek olası olmayan bir ultimatom veriyor. Sırbistan tabii bu ultimatomun şartlarını karşılayamayacağını dile getiriyor ve anlaşmazlığı çözmek için başka devletlerin hakemliğini talep ediyor. Fakat Avusturya Macaristan bir defa senin niye şapkan yok diyecek. Tam bir ay sonra 28 Temmuz 1914'te Sırbistan'a savaş ilan ediyor. Temel amacı orayı da ilhak etmek. Ertesi hafta zaten Almanya Avusturya Macaristan'ın arkasında yer aldığını beyan edecek ama Sırbistan'ın koruyucusu Rusya da Almanlara karşı olacak. Bu arada Almanlara çok kızgın o dönem yaşanan hadiselerden dolayı Fransa'nın ve Büyük Britanya'nın da çatışmanın içine daldığını göreceğiz. Ve o güne kadar eşi görülmemiş bir kanlı savaş başlıyor ve acımasız bir savaştır. Sadece 4 yılda 9 milyondan fazla asker ve neredeyse bir o kadar da sivilin hayatını kaybettiği büyük bir savaş. Savaşın tek sebebi bu olay değildir tabii ki. Birçok sebebi vardır ama en büyük tetikleyicisi bu suikast olmuştur ve tarihin en pahalı suikasti bu şekilde tarih kitaplarında yerini almıştır. 5 dakikada bitmediğini biliyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Umarım gelecek sefer vakti daha iyi ayarlarım. Kalın selametle.